Selamlar canlar, canolar, hatta canolar. Üçün dördüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nispeten kısa bir bölümde, o yüzden e, bir yarım saatlik mola sonrası oynamaya devam ediyorum. Bakalım bu bölümde başımıza ne işler gelecek, ne çoraplar örülecek. Hep beraber izleyelim, görelim. Yusuf ayrı yerde, Yeliz ayrı yerde. Aha, işte bu aganın tablolarını oynatmak gerekiyor. Yusuf'un bunu aklına kazı. Tamam mı? Tamam. Aha, biri inliyor. Hıkmık ediyor. Yeliz'in irrite edici ses tonu. Geliyorum kız, kurtaracağım seni. Söz veriyorum. Söz Allah'ın kitabının adına. Şunları bir toplayayım, seni kurtarmayan ne olsun. Sen benimsin zaten Yeliz. Başka bir ihtimal yok. Neredesin? Neredesin kız? Aha. Aha. Ne yapacağız? Ateş mi edeceğiz? Oğlum demir onlar, ateşle gider mi? Dur geldim dur. Başka bir... Anam! Kızı da vurmayak amına. Anam. Aha. Aha kızı vurdum. Ay Allah'ım. Ah be tetenek Yusuf. Tabii kendim yapmadım, Yusuf yaptı. Allah kahretmeye. Abim dürbünlüyle falan vurayım bari. Yazık etti kıza. Şunları tekrar yapmak sıkıcı zaten. At cebe at. At cebe. Para paradır. Külçe bu külçe. At cebe Yusuf. Tamam. Tamam kız geliyorum. Dur. Bu sefer sıkmayacağım sana. Yanlışlıkla vurduk. Azıcık halden anla sen de. Kurtarmayacak olsak uğraşmayız bu kadar zaten. Senin için düştük bu yollara. Anam Ziya. Ziya ödeteceğim her şeyi. Söz veriyorum Ziya. Bunlara her şeyi ödeteceğim. Dur lan. Çok gitmişiz. Dur. Dur şu kızı bir vurayım da git kurtulsun. Lanet olsun. Geliyorum. Yettim. Yettim kız. Kız. Bir. Yanlışlıkla seni vuracağım diye ödüm koptu. Dur tamam dur. Ah.
Talk about near-death experience.
Adamımsın Yusuf. Kurtardın beni. Kaç yeriz kaç. Kaç. Ay Allah, ay Allah. Bak işte en sevmediğim durumlar yaşandı gene. Şu kızın üzerine çullandım mı geriliyorum amına koyayım. Nereden geliyorlar? Lan neredesiniz? Aha gördüm. Anam. Yakaladı bile. Yakaladı. Allah kafası patlamasın. Tamam. Bunda sıkıntı. Oğlum bana gelmiyorlar değil mi lan? Oy bana gelmiyor. Anam bir tanesi daha geldi. Tuttu kızı. Seni de vuracağım. Seni de vuracağım. Daha zorunu yapmıştım daha önce. Daha önce daha da zorunu yaptım. Nereye gidiyorsun kız? Yok değil mi gelen giden? <clears throat>
The door's locked. I can't open it.
Lan vur bir tekme. Lan bir tekme. Lan bir tekme vuramadın şuna be. Anam. Bak bak. Oo. Kafanız patlamasın, başka bir şey istemiyorum. Anam. Bunlara bomba, bomba yakışır bu ipnelere. Hepinizi yakacağım amına koyayım. Hah, iyi tutturduk. Ölmez de bunlar şimdi. Bu kırmızılı ölmez. O da ölmüş galiba. Var mı başka? Neredesiniz lan? Anam yakaladılar gene kızı. Ay kızı vuracağım diyordum, kopuyor yanlışlıkla. Anam yanlışlıkla vurmayayım yeter. Bu da gitti. Bu da gitti. Bu kaldı. Bu da gitti. Geliyorlar la. Oğlum aşağı inebilsem toplayacağım. Bu da gitti. Kız var mı da? Koş. Koş kızım.
I got the key. I can get out.
Hadi bakalım. Anahtarı buldum Yusuf. Çıkabilirim artık. Hey koçuma benim be. O götü kurtardı Yusuf. Sen düşün şimdi. Ah. Anam. Bu zilliyi mi oynayacağım ben? Ana. Yusuf. Ee, silah milah var mı bunun? Dur bakayım. Inventory. Inventory açılmıyor bile la bunda. Hah. Hah. Eh, bomboş bir çanta. Hadi bakalım.
Hay Allah ya. Yeliz'le olan ma- ilk defa maceramıza atıldı Yeliz. Yeliz keyifler nasıl? Çok korkuyorum. Korkarsın tabii. Oğlum buralar manyak dolu bu oralar. Manyak bunlar Yeliz. Oğlum adam var lan, ne yapacağız buna karşı? Ne yapacağız ama, kaçacağız mı? Aa. Aha nasıl gül gülüyor bir de. Ne? Lan nereye attın? Bari adam atsaydın. Ay Allah ya. Nerede adam? Aha geliyor. At. At üstüne. Ay Allah ya. Öldü mü şimdi bu? Yo ölmedi bile. Bari bunda çabuk ölselerdi. Take. Al. Oğlum ne yapacağız? Kendimi karıştırdım. Bununla köşe kapmaca mı oynayacağız böyle? Aha bir tane daha gördüm şurada. At şunun üstüne be. Yan amına koyduğum. Hay Allah ya. Şunu çevireceğiz. Çevir aslanım. Çevir kızım, çevir çevir. Çevir lan, ölmemiş ölmemiş. Sıkı sıkı. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 amına koyayım. Oğlum seni bunların arasına düşüren de kabahat. Aha burada da var. Lan nereye gideceğiz oğlum? Hii. Eyvah. Lan bırak bırak bırak. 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 Şunu kapatalım. Gel buraya. Yan amına koydu. Bak yakamadık bile. Şu ortama bak ya. Tövbe. Çok tekinsiz ortamlarla. Ay ne zaman adam koşsa bizim çıkas şeye atasımız geliyor. Aha kaldık burada işte. Ne yapacağız? Hiçbir şey yapamayacağız. Yakala bari yakala. Muradına er amına koyduğum. Vur bir tane be. Ölmez ki. Geliyordur. Geliyor. Oo, uzakta da. Lan! Ulan bir tane daha mı var? Ananı sikeyim. At lan şunu. Yan amına koydum yan.
Çabuk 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 çabuk, seri ol seri. Seri ol amına koyayım, seri. Adamın ayaklanacak şimdi. Anam geliyor. Geliyor, kahkaha atarak geliyor hem de. Burası bu. Koş. Koş kızım koş. Koş Allah için koş. Koş Allah'ın adını verdim koş. Yok mu bunu kapatacak bir şey? Anam. Buradan mı gideceğiz? Lan nereden gideceğiz? Anam geldi. Harita. Harita kadastro. Şöyle gidelim. Sanki burası açılıyor, diğer yer açılmıyor. Tövbe yarabbi. Aklımı aldınız lan. Fener ne ara buldun kız? Tamam. Tamam da. Burada Şam'dan yok atmaya. Demek ki burada düşman gelmeyecek diye düşünüyorum. He? Kızım. Kızım. Bak. Güzel yerlerde değiliz. Tekin yerlerde değiliz. Allah aşkına sessiz sakin çıkalım gidelim. Hmm. Biri açıldı ama biri kapandı. Bu ne? Tablet aldık. Arkamızdaki açıldı. Ne alaka ya? Arkamızdaki niye açıldı ki? Aa, anladım. Ama bu kapandı. Bir dakika. Aa, buradan oraya girebiliyoruz. Bir dakika, çözdük. Yo, babayı çözdük. Burası kapandı bu sefer de. Ay amına koyayım. Bir bakalım. Hayda, bu sefer de bura kapandı işte. Patates. Son durum ne? Kapalı. Niye çevirmiyorsun lan? Ya ne oldu? Ah, buradan giriş var. Ah tamam, yaptık. Yaptık lan. Yaptık kız. Burayı da geçtik şükür. Anam çok ürkütücü be. Feneri nereden buldun kız?
Bu ne be? Abi ben bir ot içeyim. Çünkü bu tek hamlede mefta olur. Tırstım. Mekanlar çok fena. Karanlık izbe. İzbe ortamlar. Bu ne? Ya yapboz yapacağız. Haydi bakalım. Pek alakam yoktur yapbozlarla ama. Dostlar bu biraz sürer ha. Siz çayınızı kahvenizi alın gelin. Bu esnada çay demleyebilirsiniz. Çeşitli aktivitelerde bulunabilirsiniz. Yemek yiyin. Anca bitirmiş olurum diye düşünüyorum. Aslında bir yere kadar yaptık mı? Bir dakika ya, şu taraf güzel oldu, net oldu ama. Yok, toparlayamayacağız. Gitgide daha da bok oluyor. Hmm. Kaç saat sür... Hmm. Kaç saat sürer la bu? Lan, lan oğlum. Keyfim kaçtı. Çok mu lazımdı yapboz şimdi? Üst taraf tam tamam değil. Tam tamam diyecektim, baktım sıkıntı var. Vallahi bir şeyler yapıyorum ama hep aynı şeylerde dönüp duruyorum gibime geliyor. Son durum ne? Son durum zayıf. Lan oğlum ya. Oğlum bunu ayırmayalım. Bunların ikisi aynı. Hop. Sonra gittikçe daha da boka sarıyor. Mu? Oğlum şu tepeyi bir oturtamadım ya. Hadi kızım bak, Yusuf olsa çoktan yapardı. Salak. Salak kız. Nereden verdiler beni senin başına? Çok mu aradılar seni? <sighs> Sese bak. Bu seslerde yapboz mu yapılır? Yapboz dediğin dinginlik, sakinlik ister. Bu seste yapılan yapbozdan hayır gelir mi? Gelmez. Lan oğlum tam düzelmiş gibi oluyor. Daha da boka sarıyor ya. Evlat. Oğlum dedim ben size. Çabuk olmaz bu. Bak işte. Aha. Oldu lan. Ananı sikeyim oldu. Tam da sigara yakacaktım da dedim daha ben bir beş dakika zor, zor yaparım ben bunu. Bekleyin. Son parçayı da gururla yerleştirelim. Gidiyoruz kız. Haydi selametle. Askerler. <clears throat> Bu ne? Oh maşallah. Bunları hak edecek ne yaptım da ben? Ses. Çıkan sese baksana, sanki yani bir şey almışım, ödül almışım. Çıkan ses şey. Bildiğim bombok bir ses. Anam bunlar ne? İyi. Abo. Aç kapıyı Veysel Efendi. Anam bunlar ne? Demir adamlarla ben anlaşamam, uğraşamam, yapamam. Aa! Ananı sik. Ananı bacını be. Tövbeler olsun. Anam! Tövbe ya. Çabuk. Koş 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 koş. Aç aç, ittir kapıyı. İttir amına koyayım. Yürü kız yürü. Anam. Bu da, bak bu da bu da yapacak. Anam. Hoppa. Kanser ederler adamı, kanser. Psikopat.
Burada bir tane vardı, beni bekliyor mu hala? Abi şimdi bu kapıdan mı gideceğiz yani? Demin bu kapı kapalıydı. Dur bakalım. Ha! Burada ne var? Burada da bulmaca var galiba. Kıza dayamışlar bulmacaları hey. Alınacak şeyler var mı? Hiç kaçırmam. Alırım hepsini. Tamam, orada geçit varmış. Bunu ittirince geçit açılacak. Ha, mermi de topluyormuş bu. Bak bak. Akıllı bıdık. Delik varmış. Koy işte bunu deliğe. Boşuna mı aldık onları? Aferin. Bak aslında hepsi birbirini tamamlıyor. Bulmaca gibi vallahi. Yeliz harika iş çıkardın bacım. Tebrik ediyorum seni. Vallahi kutluyorum seni kız. Yusuf'tan daha iyisin. Yusuf kırk saat çözemezdi o bulmacayı. Zehir gibi zehir. Fen lisesi mezunu. Yormayalım kızı, dur. Yürü. Koş. Vay anam vay. Kapıları açıyor. Kilitli kapıları da açıyor kız, affetmiyor be. Aha.
Leon!
Aha Yusuf. Yeliz. Sarılmak istiyorum sana Yusuf.
Sorry.
Çok başarılıydın Yeliz'im. Yusuf kusura bakma, üstüne atladım gibi oldu. Yok kız, devam et, atla. Ah, e bu da bitti. Bu chapter'lar kısa sürdü lan. Haydi hayırlısı olsun. Üçün dördünü de bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın canlar, canalar. Aa, Ashley'den itemları alıyoruz. Dur be. Tabii alalım, kız bana topladı bunları. Hay aferin kız. Toplayıcılık yap böyle. Sana birkaç bölüm önce demiştim. Etrafa bakın, sen de al demiştim. Burada bitirelim dostlar. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar. Hepinizi öpüyorum.